on sekiz Ocak iki bin yirmi dört Perşembe günü Aydın, Didim, Fevzi Paşa'dan herkese selamlar. Bugün size altı artı bir tam müstakil havuzlu bir villa tanıtmak istiyorum. Villamızın bahçesine girdik. Böyle gayet kullanışlı bir e, havuzumuz mevcut. Evimizin ön cephesi. Peyzaj alanlarımız gayet geniş. Arsamızın boyu iki yüz yetmiş metrekare. iki yüz yetmiş metrekare. Triplex bir villadan bahsediyoruz. Profildeki bilgilerden bana ulaşabilirsiniz. Dof Gayrimenkul Fevzi Güner sıfır beş yüz kırk iki beş yüz on dokuz on iki altmış yedi. Villamızın e, yan tarafından hemen çelik kapımıza ulaşalım. Buradan çelik kapımızdan giriş yapacağız. Villamızın arsası bayağı geniş. Şöyle ilk önce salonu göstermek istiyorum. Yaklaşık kırk metrekare geniş kullanışlı bir salonumuz var. Dekorlar gayet güzel. Spot detayları gayet güzel. T V ünitesi tarafında spot detayları daha da detaylandırılmış vaziyette. Havuza bakıyor salonumuz. Açık otopark ve havuza bakıyor. Mutfağımızı da göstermek istiyorum yakından. Modern, şık bir tasarımı var mutfağımızın. Gayet kullanışlı. Mutfağın hemen yanında alt katta yatak odası isteyenler için bir tane de yatak odası yapılmış. Şöyle havadar, ışık alan güzel bir yatak odamız var. Giriş kapısının hemen sağ tarafında ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Birinci kata çıkıyoruz. Birinci kata üç odamız var. Üçünü de göstereceğim şimdi. Birinci kattaki yatak odamızın ilki gayet kullanışlı. Metrekaresi yeterli. Yine ışık alan güzel bir oda. Hemen yanında ortak kullanım banyo tuvalet mevcut. İkinci yatak odamızda, birinci kattaki ikinci yatak odamız da gayet kullanışlı. Metrekare bakımından iyi. Ön cepheye bakıyor. Havuz ve açık otopark tarafına. Bu odada ayrıyetten ebeveyn banyomuz da mevcut. Şöyle bir ebeveyn banyomuz var. Birinci kattaki üçüncü yatak odamız burası. Bunun metrekaresi bu kattaki en büyük metrekare. Gayet kullanışlı. Ayrıyetten bu yatak odamızda balkonumuz da mevcut. Balkon da ön taraftaki açık otopark ve havuz tarafına bakıyor. Yani deniz tarafına. Şu şekilde göstereyim. Gayet kullanışlı oda ve balkon. Arkadaşlar bilgilerimi tekrardan söylüyorum. Dof Gayrimenkul Fevzi Güner sıfır beş yüz kırk iki beş yüz on dokuz on iki altmış yedi. Bu villamızın fiyatı sekiz buçuk milyon T L. Tekrar söylüyorum, sekiz buçuk milyon T L. İkinci kattaki ilk yatak odamıza geldik. Bu da gayet kullanışlı, ışık alan bir yatak odası.
Bu yatak odamızın hemen yanında yine ortak kullanım banyo, tuvalet. Şöyle e, geniş bir odamız daha var terasa çıkmadan önce. Bu odamızın metrekaresi yaklaşık yirmi yirmi beş metrekare bir oda burası. Direkt terasa çıkıyor. Spot detayları yine düşünülmüş. Terasa çıktığımızda da görüyorsunuz terasımızda yirmi yirmi beş metrekare civarında bir terasımız var. Üzerine pergolesi de yapılmış durumda. Şöyle aşağıda hemen açık otopark ve havuz tarafına bakıyor terasımızda, ön cephe yani. Şurada bir e, deniz manzaramız var. Onu da çekmeden videoyu bitirmek istemiyorum. Onu da çekeyim ve onu da görün. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. İyi günler dilerim herkese.